Merhaba arkadaşlar. Ben Opelsiz Asla forum üyesi Özgün 88 nikli Hakan. Bugün size bir cold start videosu çekeceğiz. Olduğumuz yer Erzurum Horasan. Forumda da sık sık bahsettiğim gibi genellikle derece her gün sabah en az -15'te başlıyor. Yaklaşık bir 3 haftadır. Şu an ağaçları da görüyorsunuz. Oldukça kendinden geçmiş bir durumda. Aracımızı açacağız. Tek başıma olduğum için biraz zor oluyor. Bu size sürekli forumda bahsetmiş olduğum garajım. Ve bu da benim deyişimle sizin de bildiğiniz şekilde kartopu. Eldivenlerimizi çıkaralım. Öyle soğuk var ki demir asla eldivensiz tutulmuyor. Dün aracımı en son saat 9 çeyrekte çalıştırdım. Ve araç çalışmayalı tam 12 saat oldu. Geri vitesi kapatalım. Kapımız açık kalmış. Arabanın bütün elektrik aksamlarını kapatıyorum. Çünkü burada akü çok önemli. Gündüz farları dahi otomatik yandığı zaman sol taraftan kendim kapatıyorum. Arkadan gelen enjektör sesini dinleteyim size. Bu ses yaklaşık bir 15 saniye sürüyor. Ses her zaman kullandığımız orijinal sese dönene kadar bekliyoruz. Ve üşenmeden yarım kontak hareketiyle hem enjektörü doldurmaya hem de bujilerimizi ısıtmaya devam ediyoruz. Forumda da yazdığım gibi 1 Nisan 2013 çıkışlı 1.3 dizel hatchback beyaz aracımın kilometresini ekranda görebiliyorsunuz. Ses neredeyse düzgün. Bu bizim için çok başarılı bir sonuç. Dereceyi çekecek olursak -17, tarih 12 Ocak 2014, saatimiz 9.26. Son bir yarım kontak daha yapalım. Buzlanma olabilir uyarımızı zaten sürekli görüyoruz. Herhalde bir 6 ayda görmeye devam edeceğiz.
Ses orijinale çok yakın. Şansımızı deniyoruz. Ve maşallah aracımız çalıştı. Şu an dışarının eksi 23, eksi 24 civarı olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü garaj ve garajın içine uyguladığım laylon dışarıyla yaklaşık 7-8 derece bağı kesiyor. Ayrıca aracımızın da rüzgar almamasını sağlıyor. Şöyle motor sesini de dinleteyim. Ve bu da en son arabayı park etmeden önce kaputun altına sıkıştırmış olduğum battaniye. İyi günler arkadaşlar.